Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ocakta unutulan yanmış çaydanlık kolay bir yöntemle nasıl temizlenir? Bu videomda bunu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi e, çaydanlığı ocakta unuttuk. E, yandı. İçerisindeki kalan su da kireçlenmiş. Şimdi bunu kolay bir yöntemle nasıl temizleriz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Yalnız böyle bir temizlik yaparken mutlaka maske takın. Ee, şöyle bir maske takın. Arasına selpak koyun. Bir maske daha takın. Ee, sağlık ve güvenlik açısından daha iyi olur. Bir de arkadaşlar mutlaka eldiven takın. Şimdi öncelikle eldivenimizi takıyoruz. Öncelikle çaydanlığın kulbunu çıkartacağım. Şöyle büyük bir tencerenin içerisine çaydanlığı bırakıyorum. İçerisine şuralara kadar su dolduracağım. Evet, yeterlidir. Şöyle demliğin altında göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bayağı bir yandı. Şimdi bunu nasıl temizleriz? Öncelikle arkadaşlar ocağın altını açıyorum. Suyun ısınmasını bekliyorum. Su ısınsın biraz. Arkadaşlar bir de şu aklınız olsun. Böyle yanmış bir çaydanlığı limon tuzuyla yüzünü temizlerseniz e, yüzünün parlaklığını alır, e, demliği matlaştırır. E, bu da aklınızda olsun. Su ısındı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir paket lavabo açıcı ağzını açıyorum. Ee, Azeri arkadaşlar e, drameş açacağı diyor. E, bunu da söylemiş olayım. Şimdi çok az içerisine lavabo açıcısını ekliyorum. Şu kadar kaldı arkadaşlar. Çok az bir şey koydum. Ee, yalnız arkadaşlar e, su soğuk olsun sıcak olsun kesinlikle bu suya çıplak elle dokunmayın. Şöyle bir pense yardımıyla falan e, müdahale edin demliğe, çaydanlığa. E, bu yöntem ile e, çaydanlık ne kadar yanarsa yansın, ister ki kapkara olsun, bu yöntem ile pırıl pırıl olur arkadaşlar. Yalnız maske, eldiven mutlaka takın ve camı açmayı ihmal etmeyin.
Ee, öyle bir buharı yok ama güvenlik açısından maske mutlaka takın. Ve yanınızda çocuk falan varsa e, kesinlikle yanınızdan uzaklaştırın. Çünkü yani sıcak su Allah korusun. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdiden su gördüğünüz gibi şöyle sarardı. Kendi kendine sökülür. Şimdi limon tuzu e, matlaştırıyor arkadaşlar. Yüzünün e, parlaklığını alıyor çaydanlığın. O yüzünün böyle cilasını, parlaklığını alıyor, matlaştırıyor. Su gördüğünüz gibi şöyle sarardı. Söker atar o şimdi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar birlikte. Sökülme var mı? Şöyle gördüğünüz gibi temizlemiş. Kendi kendine sökülüyor arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sökmüş. Tertemiz etmiş. Altında görüyorsunuz arkadaşlar aynı şekilde pırıl pırıl olmuş. Şuralar falan gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz olmuş. Bir de e, bu şekilde demliğin parlaklığına da zarar vermiyor. O yüzünün yani cilasını hiç zarar vermiyor. Matlaştırmıyor. E, bilginiz olsun. Yani ne bu e, tencereye zarar veriyor ne de çaydanlığa zarar veriyor. Güzelce bol suyla yıkadığınız zaman hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ben sürekli çünkü bu yöntemle temizliyorum. Bir şey olmuyor yani arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım arkadaşlar. E, söküldü zaten, temizlendi. E, şöyle kenara alacağım. Şöyle ağzını kapatacağım arkadaşlar. Biraz da buharıyla temizlensin. E, ben video çektiğim için uzun süre bekletmeyeceğim. E, siz su soğuyana kadar bekletebilirsiniz. E, suyuna dediğim gibi arkadaşlar çok dikkat edin. Acele etmeyin. Bir beş dakika böyle bekleteceğim ben. Daha sonra temizleyeceğim. Bir beş dakika bekledi arkadaşlar. Şimdi, şimdi içerisinden çıkartıyorum. Arkadaşlar bir de e, bunun suyundan ocağa e, sakın damlatmayın. Buna da dikkat edin. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şimdi temizleyeceğim. Bunun ağzını geri kapatıyorum arkadaşlar. E, soğuyana kadar ağzı kapalı olacak. E, buharı zarar vermesin bu açıdan. Şimdi e, bunu temizliyorum arkadaşlar. Şöyle sadece bir, bir süngerle.
Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Yani cif krem kalmamış. Şöyle bulaşık parlatıcısı. Bu da parlatıyor. Yüzünde şöyle parlatıldı arkadaşlar. Şöyle altını. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bir de şöyle poşetini parlatacağım arkadaşlar. Poşet daha iyi parlatıyor süngere nazaran. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Dışını temizledim. Şimdi içini temizleyelim. İçinin kireçlerini. Öncelikle demliğin sapını takalım. Şimdi içinin kirecini temizleyelim arkadaşlar. İçerisine su dolduruyorum. Yeterlidir. Ocağın altını açıyorum. Suyun ısınmasını bekliyorum. Su ısındı. İçerisine şöyle bir kaşık dolusu limon tuzu ilave ediyorum. Daha sonra zaten kendiliğinden kireç sökülüyor. Gördüğünüz gibi. Kaynadıkça kendi kendine kireç sökülür. Ee, içerisindeki kireç çok kalınlaşmışsa biraz daha limon tuzu e, ekleyebilirsiniz. Daha etkili olur.
Şöyle gördüğünüz gibi içinin kireci de temizlendi. Şimdi altını kapatıyorum. Şöyle bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, içinin kireci de temizlendi. Pırıl pırıl oldu. Durulayacağım. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle pırıl pırıl oldu. Bu şekilde arkadaşlar, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.